Çocuklar, biz bugün nereye geldik? Ömer Yağız yine bir işler peşinde. Oğlum, herkese merhaba de.
Herkese merhaba.
Nereye geldik bugün?
Neyse.
Acaba ne yapıyorsunuz siz şu an?
Böyle bir şey yapacağız. Deniz yapacağız buraya.
Deniz mi? Deniz orada. Kim varmış bir de?
Ben.
Sen kimsin?
Ya aman bir şey demiyorum ben.
Bu çocuklar ne yapıyor burada? Ne yapıyorsunuz?
İyi. Ya sen ne yapıyorsun kardeşim?
Neden suları buraya döküyorsunuz?
Deniz yapacağız.
Deniz burada var.
Bu arada benim adım Ali Bakay.
Ali bakar mısın sen?
Evet hadi gördüm.
Ne yapıyor bakalım bu çocuklar? Oradan denize girmek varken arkadaşlar suları şişelere doldurup getirip getirip döküyorlar. Ne yapıyorsun Miraç?
Oyun oynuyoruz. Suyla su taşıyoruz. Sonra onları oynayacağız.
Sen ne yapıyorsun? Bana bak. Arkadaşlar burası Sığacık'ta Akkumplajı. Normalde çok güzel bir suyu var. Çok net. Ama bugün şansımıza çok fazla rüzgar var. Dalga var. Suyumuz da bulanmış. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Bugün Ali de bize katıldı. Biz artık döneceğiz İstanbul'a. İstanbul'a dönmeyeceğiz, pardon. İlk önce Ordu'ya gidiyoruz. Daha sonra İstanbul'a gidiyoruz. Bugün İzmir'e veda ediyoruz. Oğlum ne yapıyorsunuz? Bu çocuklar çıldırmış olmalı. Hadi biraz denizde yüzün bence. Miraç sen nasıl yüzdüğünü göster hadi. Ali tutsun. Hadi tut bakayım. Ömer tutuyor bak, ver.
Hadi yüz bakalım. Bakın arkadaşlar, viraj çok güzel yüzüyor. Hadi. Hadi. Aferin. Gidiyor. <laughs> Su mu geldi ağzına? Arkadaşlar su çok soğuk. İnanılmaz soğuk. Zor giriyoruz. Soğuk mu su? Su soğuk değil mi? Çok soğuk. Hadi oğlum sen de yüz. Yüz biraz. Oğlum onlarla uğraşmayın. Orada deniz olmaz. Arkadaşlar kumun içinde deniz yapmaya çalışıyorlar. Hadi birazcık yüz. Su çok soğuk olduğu için çok yüzemediler. Burası Akkumplajı. Mutlaka İzmir'e geldiğinizde, Sığacık'a geldiğinizde görmeniz gereken bir plaj. Mutlaka gelin. Eğer rüzgarsız ve sıcak bir hava yakalarsanız harika bir suyu var. Öyle ağaçlar içinde oturuyoruz. Bu çocuklar çıldırmış. <laughs> Arkadaşlar deniz diye yaptıkları şeye bak. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Lık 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 lık. Like atmayı, video unutmayın. Ama
Neden? Hani burası deniz olacak mı sizce? Bence olmayacak. Ne yaptınız? Oldu mu deniz?
Oy yapıyoruz.
Yapıyor musunuz?
Evet. Ben
Arkadaşlar ne yapıyor bunlar ya? Şurada kocaman deniz var. Ona girmeyip
ama
buraya deniz yapıyorlarmış.
gelin su taşıyalım. Su taşıyorum Ömer. Tamam.